Şimdi Osmanlı-Rusya rekabetini şöyle geriye dönerek tekrar bir bakalım. Bildiğiniz gibi Osmanlı-Rusya rekabetinin bir numaralı nedeni sıcak denizlere inmek. Rusya sıcak denizlere inip, Akdeniz'e inip burada ne yapıyor? Dünyada söz sahibi olmak istiyor. Bu politikayı da ilk defa kim yapıyor arkadaşlar? 1. Petro. İşte Osmanlı-Rus rekabetinin, savaşının bütün nedeni bu. Bu amaçla Ruslar 1770'te Osmanlı'da Çeşme donanmasını yakıyorlar. Bunlar eski konu olduğu için hızlı geçeceğim. Daha sonra imzalanan 1774 Küçük Kaynarca Antlaşması'yla Kırım bağımsız oluyor. Kırım'ın bağımsız olmasının özelliği neydi arkadaşlar? Kırım halkı Müslüman olan bir milleti, devleti Osmanlı Devleti ilk defa kaybediyor. Rusya Ortodokslar üzerinde daha çok hakimiyet kuruyor savaştan sonra. Daha sonra Rusların saldırıları bitmiyor. 1792'de yapılan Yaş Antlaşması'yla Kırım'ı tamamen kaybediyoruz. Yani Kırım 1774 Küçük Kaynarca ile bağımsız oluyordu. 1792 Yaş Antlaşması'yla kime bağlı oluyor arkadaşlar? Artık Rusya'ya bağlanıyor. Ruslar Rum isyanını bahane ederek Navarin'de Osmanlı donanmasının yakılmasını sağlıyorlar. İngiltere ve Fransa'nın öncülüğünde 1827'de. Daha sonra Rusların saldırıları bitmiyor. Osmanlı-Rus Savaşı sonunda 1829 Edirne Antlaşması imzalanıyor. Bu antlaşma sonucunda da ne oluyor arkadaşlar? Yunanistan bağımsız oluyordu. 1833 yılına geldiğimizde Rusya ile imzaladığımız Hünkar İskelesi Antlaşması'yla Rusya Boğazlar üzerinde nüfusunu artırıyor. Evet, bu Hünkar İskelesi Antlaşması önemli. İkinci Mahmut, Mehmet Ali Paşa isyanına karşı Rusya'nın desteğini almak için 1833'te Rusya ile Hünkar İskelesi Antlaşması imzalıyor. Böylece Rusya'nın boğazlar üzerindeki nüfusu artıyor. Rusya'nın faaliyetleri durmuyor tabii ki arkadaşlar. Rusya 1853'te Kırım Savaşı'nda Osmanlı'ya saldırıyor. Bildiğiniz gibi bu savaşta Osmanlı'ya İngiltere, Fransa ve Piemonte yardım ediyordu ve savaşı Rusya kaybediyordu. Bu savaş sonunda imzalanan Paris Antlaşması ile Karadeniz'in tarafsızlığı ilan ediliyor ve Rusya burada donanma bulunduramıyor. Evet arkadaşlar, Ruslar 1877-78'de Osmanlı'ya yine saldırıyorlar. Bildiğiniz gibi biz bu savaşa 93 Harbi diyoruz. Bu savaş sonunda Osmanlı Devleti yeniliyor ve Ayastefanos Antlaşması imzalanıyor. Daha sonra bu antlaşma geçersiz sayılıyor ve Berlin Antlaşması imzalanıyor. Bu Berlin Antlaşması'yla da ne oluyor? Osmanlı Devleti Balkanlarda ve Doğu Anadolu'da birçok toprağını kaybediyor. 1914'e geldiğimizde Birinci Dünya Savaşı'nda Rusya ile Osmanlı yine zıt taraflarda yer alacak. Osmanlı ile Rusya'nın mücadelesi bu dönemde de devam edecek. Birinci Dünya Savaşı sırasında Çanakkale cephesinde Osmanlı Devleti başarılı olacak. Bu yüzden de Rusya'ya yardım gitmeyecek ve Rusya'da 1917'de devrim yaşanacak ve Rus Çarlığı yıkılacak arkadaşlar.
Gelelim Boğazlar meselesi ve Rusya. Bu da hemen hemen aynı konu. Arkadaşlar Boğazlar'da bildiğiniz gibi Osmanlı'nın Rusya'nın her zaman gözü vardı. 1. Petro'dan itibaren sıcak denizlere inme politikası izliyorlardı. 1774 Küçük Kaynarca Antlaşması'yla Boğazlar üzerinde yavaş yavaş ne yaptı? Rusya'nın istekleri arttı, talepleri arttı. 1833 yılında Mısır isyanını kullanan Rusya ile Osmanlı arasında Hünkar İskelesi Antlaşması imzalandı. Bu anlaşmayla Boğazlar Avrupalı devletlerin donanmasına kapatıldı ve Rus gemilerine açıldı. Yani Boğazlarla ilgili en önemli kazancını Rusya Hünkar İskelesi Antlaşması'nda elde etti. Yalnız bu anlaşma 8 yıllık yapıldı arkadaşlar. Avrupalı devletler bu anlaşmayı hoşlarına gitmedikleri için 1841'de Londra Boğazlar Sözleşmesi'ni imzaladılar. Bu sözleşme ile Rusya'nın Boğazlar'daki ayrıcalığı ortadan kalktı ve Boğazlar bu sözleşmeyle uluslararası bir statüye kavuştu. Yani Osmanlı Devleti burada tek başına söz sahibi olmadı. O zaman Hünkar İskelesi Antlaşması'yla Rusya'nın elde ettiği kazanımlar ne zaman gitti elinden? 1841 Londra Boğazlar Sözleşmesi'yle. Daha sonra Ruslar tekrar Boğazlar'da hakim olmak için ne yapmışlardı? Kırım Savaşı'nı çıkarmışlardı ama Kırım Savaşı'nda başarılı olamamışlardı. Arkadaşlar Ruslar son olarak 1877-78'de Osmanlı'ya saldırdılar ve bu savaşta başarılı olmuşlardı biliyorsunuz. Bu dönemdeki Reval görüşmeleri önemli arkadaşlar. 9 Haziran 1908'de Reval'de İngiltere ve Rusça bir araya geliyor ve Osmanlı Devleti'ni paylaşıyorlar. Reval planına göre Makedonya'da reform yapılması kararı alınmış. Bunun üzerine İttihat ve Terakki Partisi o dönemde ne yapıyor? İsyan çıkarıyor Makedonya'da ve ikinci meşrutiyetin ilan edilmesini sağlıyor. Bildiğiniz gibi o dönemde padişahımız kimdi? İkinci Abdülhamit. İkinci Abdülhamit Osmanlı-Rus Savaşı sonunda meşrutiyeti kaldırmıştı. Daha doğrusu meclisi kapatmıştı. İttihat ve Terakki tekrar bu meclis açılırsa Osmanlı Devleti'nin kurtulacağını düşünüyordu. Bu yüzden Makedonya'da isyan çıkardılar. Bu isyan nedeni de neydi arkadaşlar? İngiltere ve Rusya'nın Reval'de anlaşması ve Osmanlı Devleti'ni parçalamak istemeleri. Bunun üzerine meşrutiyet ilan ediliyor ama ikinci meşrutiyetin ilanı da Osmanlı'ya çok fayda sağlamayacak.